Uçağa bir bomba yerleştirilir fakat yolcular bunun farkında değildir. Hostes yolculardan kemerlerini takmalarını hatırlatır. Uçak kalkışa başlar ve herkesin hayatı geri sayıma girer. Neyse ki bir baba ve kızı tuvalete gittikleri için uçağa geç kalır. Tam o sırada adam gizemli bir telefon alır. Telefonda uçakta bomba olduğu söylenir. Adam paniğe kapılır çünkü eşi hala uçağın içindedir. Ancak uçak kalkışa hazırdır. Annesini kurtarmak isteyen Anna elinden geleni yaparak uçağın peşinden koşar. Bu sahne kabindeki bir yolcu tarafından fark edilir. Yolcu önce gözlerine inanamaz ama Anna'nın annesi onu bir bakışta tanır. Anna annesine el sallar ve ardından pistin üzerine koşar. Uçağın tekerleğini eliyle tutunarak kalkışı durdurmaya çalışır. Sonunda Anna'nın güçlü direnişi sayesinde uçağın motor sistemi tamamen devre dışı kalır. Uçak durur ancak bombanın geri sayımında çok az zaman kalmıştır. Baba ve kızı hemen uçağa girip herkesi uyarır. Fakat kimse onlara inanmaz. Anna'nın annesi bile dahil. Kalkışın gecikmesinden rahatsız olan bir yolcu onları dışarı atmak ister. Ancak Anna bir yumrukla adamı 300 metre öteye fırlatır. Anna'nın gücünü gören herkes mecburen uçaktan iner. Hemen ardından uçak büyük bir patlamayla infilak eder. Herkes Anna'nın aslında büyük bir kahraman olduğunu anlar. Uçuş iptal edilir ve aile üçü birlikte evlerine döner. Fakat köydeki gangsterler sorun çıkarmaya başlar. Dadıyı kaçırırlar ve Anna'nın ailesinden 6 milyon dolar fidye isterler. Anna'nın annesi reddeder. Bunun üzerine gangster giyotin çıkarır ve dadıyı öldürmeye hazırlanır. Bıçak düşmek üzereyken Anna yetişir ve onu durdurur. Ardından gangsteri iyi bir dersle yere serer. Bu olay gangsteri iyice öfkelendirir. 10 dakika sonra 300 adamını toplayıp intikam için Anna'nın kapısına gelir. Anna bir an korkudan kıpırdayamaz. Evdeki anne ve baba da büyük bir endişe içindedir. Gangster bu durumu fırsat bilip daha da küstahlaşır. Ama bir sonraki saniye Anna adamlarını sürükleyerek içeri girer ve soğukkanlı bir şekilde söyler: "Şimdi sıra sende."